Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Car Mechanic Simulator iki bin yirmi birdeyiz. Gördüğünüz gibi Lambo var önümüzde. Diablo olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ben Lamborghini'yi aslında şöyle ahırda mahırda bulup yapmayı düşünüyordum. Böyle bir görev olarak geldi. Daha doğrusu şu işlerin olduğu, siparişlerin olduğu yerden aldım. Dedim bir Lamborghini görelim. Şöyle aracın her şeyini hallettim. Size de göstereyim bakın. Şöyle motor ortada ve on iki olması lazım. Benzin tankı buradaymış. Ben bilmiyordum mesela benzin tankının orada olduğunu. Çift egzozumuz var. Birkaç tane onarılması gereken yer var. Zaten onlar gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi halletmeye başlayalım. Aracımızı şöyle bagajı da kapatalım. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Sesim iyi geliyordur herhalde. Sanki bana biraz az geliyor gibi geldi ama. Şimdi şöyle lastiklerden başlayalım çünkü burada bir problem var. Önce onu halledelim. Level yirmi bir oldum bu arada oyunda. İlerlettim bayağı bir. Amortisörde bir problem var. Hatta yirmi ikiye yaklaşmışız bayağı. Burada, burada başka şunlarla ilgili bir şey var mı? Bunlar sıkıntı yaratıyor genelde kauçuk burçlar. Şu an bir şey yok. Buraya geçelim. Şurada bir rot başı var. Değişmesi gereken. Evet. Hemen onu da ekleyelim listemize. Buradaki şeyde bir sıkıntı yok. Arka tarafa gidelim. Burada bir problem yok gibi. Kesin bunu da söktürecektir ama bir şey vardır yani burada. Ha, manifoldda bir sıkıntı var. Ses geliyor diyordu, demek ki bundanmış. Vites, vites kutusunu şey yapmamız lazım. Ha, vites kutusuna bağlı çekiş yaptı. O yüzden iki jantı da çıkartmamız gerekecek zaten. Sökelim. Sıkıntı yok. Buna bir hız denemesi yaparız ya. Arka amortisörü çıkarmamız lazım. Şundan almamız gerekiyor. Evet, kauçuk burçları düzgünmüş bunun. Yukarıdakinde bir şey yok. Şimdi bunu almak için bu lastiği de sökeceğiz. Nereye sökecektik başka? Ha, bunu direkt sökebiliyorum böyle. Tamam. Şunu da sök. Evet, vites kutusu, bir şey daha var. Bunu marşı da alalım. Tamam. Vitesle ilgili başka bir problem de var sanırım içeride. Bakalım şöyle. Bilyada bir şey yok. Baskı plakasında da yok gibi. Debriyaj diskinde de yok. Volan, volanda da yok. Allah Allah. Bunları aslında tamir edemiyor, tamir edemiyor muyum acaba? Neredeydi? Burada böyle bir Challenger'dı galiba. Challenger'ımız var. Tamire başlayalım.
Bunlar müesseseden ya. Bunlar normalde tamir edilmesi gerekmeyen şeyler ama Lambo gelmiş. Tamir etmeyecek miyiz yani? <laughs> Şimdi bir bakayım. Şu rot başı tamam. Çift kollu amortisör tamam. Arabadan yüksek ses çıkıyor o şeyden. Tamam. Tamam. Burada bir şey yokmuş ki başka. Sanki iki tane vitesle ilgili şey varmış gibi geldi. İkisi de aynıymış. Şurada bilye de var. Şimdi bunu almamız gerekiyor. Çift kollu amortisör de almamız gerekiyor. Rot başı almamız gerekiyor. Bunu almamız gerekiyor. Bir de of bin sekiz yüz diyor. Neyse ki indirimle bin altı yüz yirmiye geldi. Şimdi çift kollu. Bir dakika dur dur dur. Geri. Bunun kauçuk burçları yetmiş falandı. Kendiminkini takmayacağım. Çift kollu amortisör. Hangisiydi bozuk olan ya? Çekiş şaftını tak. Şunu, şunu da takalım. Buraya zaten direkt lastik geliyor. Şu amortisör. Amortisörü yapmadık galiba. Ayır. Ha, iki tane var. elli dokuz var, elli iki var. E, elli dokuz yetiyor mu? Ha, yetiyormuş. O zaman o öndü. Bunu şey yüzünden söktük. Şurayı şey yapmak için. Tamam, hatırladım. Jantlar aynı olmayabilir diyecektim ki evet, üç yüz otuz beş olanlar arka olmalı. Derinlik sıfır, tamam. Tamam. Şu ay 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 yanlış yaptık. Bakmadım. üç yüz otuz beş. Böyle tabi bu taraftan takmak da biraz saçma oldu. Şimdi şu şeye bir gidelim yine. Amortisörü almıştık diye hatırlıyorum. Evet, bak bu. Tekrar takalım. yüz. Evet, amortisör tamam. Şu taraftaki miydi? Nerede? Evet, burada bir yerde olma. Heh. Montaja geleceğiz tabii. Tamam. Bu da tamam. Lastik. Soldaki tamam. Şöyle şu tarafa geçelim. Buraya niye lastiği takamıyorum? Çünkü rot başı yok. Tamam. Lastiği de tak.
Güzel. Galiba yaptık. Bir bakalım. Rot Ha, şunu güzel yapmışlar bu arada. Eskiden böyle miydi hatırlamıyorum. Mesela bu kısımdaki sekmedeki bütün sorunları giderirseniz şöyle açık renkli değil de gri oluyor. Artık oraya bakmanıza gerek kalmadığını anlıyorsunuz. Arabadan yüksek sesler çıkıyor. Evet, şeyi yapmadık. Manifold var daha. Manifold muydu? Neydi şu? Of, çok güzel ya. Şöyle şu. Manifold ha. Yalnız bir şey daha gösteriyor orada. Onu bulamadık. Hayda. Ses çıkartan başka ne olabilir? Ha, iki manifold da öyleymiş. Dört tane manifold var yalnız, öyle mi? Biri A, biri B. Bunu da sökelim. Arabadan yüksek ses çıkıyor. Çıkacak tabii. Lamborghini oğlum bu. Yo, bu M, B'ymiş. Ha, iki tane B alacağız. Tamam, hemen bakalım. Bunu tamir edebiliyor muyum acaba? Ucuza kaçalım biraz. Hayır, edemiyorum. Çok güzel. Hep böyle gerekli olan şeyleri tamir edemiyoruz bu arada. Neyi denediysem tamir edemedim. Ya bir Lambo yapasım var ama bundan iki tane alacağız. Takalım birini. Yakıt filtresini gördünüz mü şey? Yağ filtresi miydi, yakıt mıydı? Mor. <laughs> Yağ filtresi. V on iki çünkü. Burada aa, marşı takmadık bak. Yine kaldıracağız. Hep unutuyorum ya şu şeyden sonra marşı takmayı. Nerede? Dön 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 şurası. Galiba bu sefer tamam. Bakalım. Evet. Her şeyi tamamladık. O zaman hemen şöyle bir hız pisti yapalım önce. Tekerler hizalı değil diyor. Bu tekerleri hizalama şeyini daha açamadım galiba. Hemen bir saniye bir bakayım ona da. Çünkü puanım birikiyor. Şöyle kaydedeyim. Puanım birikiyor. Ben şeyde kullanıyorum. Mesela yedi puanım var şu anda kullanabileceğim. Burada da yirmi bin, on bin. Yani şu an istesem hepsini açabilirim tabii de. Parayı vermek istemiyorum bunlara. Keskin göz. İnceleme süresini azaltıyor. Alışveriş indirimi aslında işe yarayabilir. Şu hızlı koşma şu an hiçbir işe yaramayacak. O yüzden onu almıyorum. Hızlı eller. Vidalama hızını arttırıyor. Monte demonteyi. Bunu aslında bunu, bunu yapabiliriz. iki puanım kaldı. Onu da şimdilik kullanmama gerek yok. Evet, gidelim bir hız yapalım. Morena Bizzarini ile. <laughs> Bakalım kaç yapacak. Turbo devreye girene kadar çok zorlandı. Bunda turbo olmaması lazım ama. Of, çok ses çıkıyor. Düşündüğümden yavaş yalnız. iki yüz elliyi zor göreceğiz. Göremeyecek belki. iki yüz elliyi anca gördü. iki yüz elli dört.
<laughs> Çok yığılıyor. Yok. Beğenmedim. iki yüz elliyi zor gördük ya. Yığıldı resmen araç. Ama görünüş on numaraya. Ben çok beğeniyorum. Ee, artık yapacak bir şey yok herhalde. Bunu satalım. Aa, bir de şey vardı. Dur dur dur. Hadi bu şeyde onu da yapalım. Yarış parkuru. Hiç burada yarışmadım. Hoş, arabanın tekerlekler çok kötü ama. Bir deneyelim bakalım. Hadi bakalım. Çok yığılıyor ya. Oo. Tekerlekler hizalı değil diye galiba. Çok kötü gidiyor. Allah. <laughs> Uçtuk resmen. Gitmiyor. Oh oh. Dönmüyor resmen ya. Çok kötü. Allah Allah. Nerelere gitti? Bitiremeyiz biz bu. <laughs> İki dakika oldu ya. Çok kötü.
Boş ver. Evet, döndük garajımıza. Satalım bence artık bunu <laughs> maalesef. Güzel de gitmedi. iki yüz beş bin neredeyse kilometrede yalnız araba. Ya beygiri falan düşükmüş zaten. Gönderelim. İyi, yedi bin para getirdi bize. Daha ne olsun. Gayet de güzel bir para bıraktı. Burada mesela bir görev var. Hikaye görevi. Hikaye siparişi. Onu falan sonra ben yaparım. Aa, Pontiac. Diğer görevler diyor. Çok basit bir şey büyük ihtimalle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.